Geldiniz efendim Evdeki Menüm kanalına. Bundan önceki videomuzda pizza hamurunu yoğurduk. Neler kattığımızı gösterdik. Şu an en son yoğurduğumuz aşamada hamurumuzu dinlenmeye bırakmıştık. Şu an pizza hamuru nasıl açılır onu göstereceğiz. Görüyorsunuz efendim hamurumuzun gözeneklerini şu şekilde. Hamurumuz dinlenmiş bir şekilde. Şimdi pizza hamuru nasıl açılır elle onu göstereceğiz. İlla herkesin evinde merdane, oklava olacak diye bir şey yok. Şöyle herhangi bir tepsiye içerisine un atarak şu hamurumuzu görüyorsunuz. Şöyle pofidik bir şekilde görüyorsunuz efendim. Hamurumuz mayaya geldi. Şöyle elimizle yavaş yavaş vurarak açıyoruz. Dengeli bir şekilde hamurumuzun altında hafif biraz un olduğu için hamurumuz rahat dönüyor efendim. Şöyle ince bir şekilde elle açılan hamur daha güzel olur. Şöyle ama şu şekilde görüyorsunuz hep düz. Aynı şekilde aynı sistemi uygulayarak şu şekilde döndürüyorum şöyle. Görüyorsunuz efendim. Şöyle elimizin üzerine alıyoruz. Şu şekilde hamur çevirme şöyle olur. Hamuru ucundan tutar, elimizin üstüne atarız. Elimizi kaldırdığımız zaten hamurumuz kalkıyor. Şöyle de döndürürüz. Şu an sizler için pizza hamuru nasıl açılır elle onu gösteriyoruz. Amatör bir şekilde, çok pratik bir şekilde evde pizza hamuru nasıl açılır onu gösteriyoruz. Değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz. Elimizle pizza hamuru açıyoruz. İlla hamuru hamur makinesinde açacağız, merdanede, oklavada açacağız diye hiçbir şey yok. Pizza hamuru genelde elle açılır. Pratik bir şekilde siz değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz için gösterdik. Şu şekilde orta boy bir pizza hamurunu açtık. Bu hamurumuz aşağı yukarı bir beş yüz gram vardı. Buyurun görün, geliyorsunuz. Hamurumuzun açılmış şeklini aşağı yukarı şöyle bir fırın tepsisi boyunda açtık. Gördünüz efendim. Pizza hamurumuzu açtık. Şu an hazır. Bunu tepsiye koyacağız. Tepside pizzamızın içerisine pizzalar sırayla nasıl döşenir onu gösteriyoruz. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Şu an sizler için pizza hamurunu açtık. Biraz sonra da bundan sonraki videomuzda yani pizzanın içerisine koyulan malzemeler sırasıyla nasıl dizilir onu göstereceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler efendim.
Şimdi efendim az önce daha önceki yani videomuzda çekmiş olduğumuz pizza hamurunun yoğruluşunu, elle pizza hamuru nasıl açılır onu gösterdik. Şu an fırın tepsimizi yağlayacağız. Şöyle çok az bir şey sıvı yağ, İsterseniz elinizle, isterseniz fırçayla, fırçayla da dağıtabilirsiniz. Elinizde de bu şekilde tavaya yağ yedirerek dağıtabilirsiniz. Şöyle tavamızı bir elimizle döndürerek, bir elimizle böyle tavamızı yağlayarak, hiç fark etmez. Fırça yok diye strese, sıkıntıya girmeye gerek yok. Ben hem bak pizzayı tavasını sizler için fırçayla yağlıyorum hem de elimle. Neden? Fırça olmayabilir. Fırça yok diye pizzamızın tavasını yağlayamayacağız anlamına gelmez. Elimizle yağlıyoruz. Şu şekilde şöyle kenarlarında görüyorsunuz efendim. Hızlı bir şekilde yağlıyorum. Zamanınızı da fazla almak istemiyorum. Şu an yağladık. Daha önce elimizle açmış olduğumuz hamurumuzu gördünüz. Yağlamış olduğumuz tepsiye şu şekilde atıyoruz efendim. Şöyle hafif kenarın biraz kabarık kaldırıyoruz. Ufak rutin dokunuşlar yaparak şöyle hamurumuzu kaldırıp çekebiliriz. Bak kopmaz, bir şey olmaz efendim. Bilginiz olsun. Bu tavaya göre bu hamur biraz görüntüsü ince hal aldı. Çok güzel. Biraz sonra bunu bekleteceğiz. Sizler için efendim pizza hamurunu yoğurduk. Açılışını gösterdik. Tepsimize koyduk. Sırasıyla nasıl dizilir onu göstereceğiz. Daha önce hazırlamış olduğumuz salça sos, içerisinde çok az bir şey kekik, karabiber ve sıvı yağ var. Az katıyoruz. Biz genelde fazla katmamaya çalışıyorum. Şöyle elimle de yediriyorum. İsterseniz dediğim gibi fırçayla da harcını yedirebilirsiniz efendim. Biraz zamanınızı alıyoruz. Videolarımızı takip edin. Baştan sona kadar hamur yoğruluşunu, hamur açılışını, hamurumuzun açtıktan sonra tepsiye dizilişini, nasıl yerleştirdiğini gösterdik. Şu an siz değerli takipçilerimiz için sırasıyla tepsiye nasıl pizzanın hamurunun içeriği dizilir onu gösteriyoruz. Görüyorsunuz efendim. Şöyle kenarlara yakınlaşarak aşağı yukarı bu bir tepsiye bir üç yüz gram kadar falan kaşar koyuyoruz. Bilginiz olsun. Sırasıyla ürünlerimizi diziyoruz. Salamımız istediğiniz şekilde kendiniz şekil verebilirsiniz.
Nasıl isterseniz o şekilde. Kimileri bol sever ürün harcını, kimileri az sever. Nasıl gönlünüz canınız isterse o şekilde de yapabilirsiniz. Tabii ki biraz bol harç her zaman için daha iyi olur. Sonuçta kendiniz yiyeceksiniz. Evinizde yapmış olduğunuz bir menüdür. Salamımızı döşedik. Önce hamurumuzu koyduk. Sosunu ilave ettik. Yaydık kaşarını, salam. Şimdi sucuğunu koyuyoruz efendim şu şekilde. Daha önce bunları sizler için hazırlamıştım efendim. Doğranmış bir şekilde tabakta bekliyor. Siz de aynı şekilde doğrayıp bekletebilirsiniz. Bunları şimdilik göz kararı sucuk, kaşar, salam, sosis atıyoruz efendim. Şöyle görüyorsunuz. Salamımızı attık. Sucuğumuzu, sosisimizi de şöyle genelde en çok dolu, bol, zengin malzemeli gözükmesi için boşlukları doldura doldura ilerletiyoruz efendim. Ne kadar çok ürünümüzü yayarsak o kadar daha güzel, bol, zengin malzemeli olur. Dışarı illa gidip pizzacılarda yüksek fiyatlar vererek çocuklarımızı memnun edeceğiz diye fahiş fiyatlar vermenize gerek yok. Görüyorsunuz, evinizde kendi isteğinizle, isteğinize göre şöyle güzel güzel nasıl isterseniz efendim o şekilde pizzanızı yapabilirsiniz. Şu an kırmızı al biberimizi koyuyoruz. Şu an biberimizi koyuyoruz efendim. Şöyle rengarenk. Zaten görüyorsunuz pizzamız malzeme ürünlerini doldurdukça renk alıyor ve güzelleşiyor. İsteğe bağlı zeytin atıyoruz. Kimileri mantar atar. Şu an ben mantar atmıyorum evde yaptığım için. Evde çocuklar mantarı sevmiyor, sulanıyor diye biz de bol malzemeli zengin bir şekilde karışık bir pizza yapıyoruz. Gördüğünüz gibi efendim bütün harçlarımızı ilave ettik. Bol mısırlı. Çocuklar evde biliyorsunuz mısırı sever. Tekrar az bir şey, son bir kaşar koymuştum. Üstüne tekrar ilave ederim boşluklarını kapatmak için diye. Şu an değerli takipçilerimiz, video izleyenlerimiz, pizzanın içerisine koyulan harçları gördünüz. Açılmış daha önceki hamurumuzu attık. Sosunu güzelce yaydık. Kaşarını attık. Salam, sosis, sucuk, kırmızı al biberimiz, normal yeşil biberimiz, kaşarımız, zeytinimiz, mısırı ilave ederek şu an pizzamız pişmeye hazır bir şekilde bunu tepsiye Koyduk, fırına vereceğiz, pişireceğiz. En son pişim halinde sizlerle paylaşacağız efendim. Pizzamızın hamurunun yoğruluşu, hamuru açılışı ve pizza sırasıyla nasıl dizilir, pişmemiş hali bir şekilde gösteriyoruz. En son pizzamızın pişmiş şeklini sizlerle paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Evimdeki Menüm kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler efendim.